Tekrar merhaba. MVC yapısından bahsedeceğim bu videoda. MVC Model View Controller kelimelerinin baş harflerinden oluşmaktadır. Burada 3 parça halindedir. Genel olarak model kısmında database bağlantıları, veri bağlantıları, veri bağlantıların modellenmiş hali burada olmaktadır. View kısmı arayüzdür. Kullanıcının gördüğü kısım budur. Controller'da model view arasında köprü vaziyeti görür. Bütün istekler, request'ler öncelikle controller'a gelir. Controller duruma göre veri çekip veriyi işler. Ona göre işlediği veriyi view'e gönderir. View de kullanıcıya yanıt olarak bunu geri döndürür. Yani İngilizcesini söylemek gerekirse request'leri response eder. Kullanıcılar da user'lar. Böyle bir yapı var. Bu yapı sevdiğimiz bir yapı. Neden? Dosyalar ayrı yerlerde tutuluyor. Hata kontrolü daha rahat. İşler daha rahatlaşıyor. Parçalara bölünmüş oluyor. Hatta yani iş bölümü de rahatlıyor. Burada backend kısmı çalışırken bu kısımda da frontend dediğimiz ön arayüz tasarlayanlar çalışmaktadır. Bu model sadece ASP.NET'e özgü bir yapı değildir. PHP'de de diğer dillerde de kullanılan bir yapıdır. Evet, diğer derste görüşürüz.